Merhabalar efendim. Bir yeni kendi kendime bir şeyleri keşfediyormuşçasına yaptığım e, sığ mevzulara daha hoş geldiniz. Öncelikle daha önceki bir sığ mevzularda bahsettiğim şey, fideist olmamız çabuk ikna olduğumuz anlamına mı geliyor gibi bir sığ mevzular vardı. Bildiğiniz üzere ben bir fideistim. <laughs> Ve açıkçası şeyi düşünüyordum. Bu aralar ben çok dağınık bir insanım. <laughs> Ne alakası var diyeceksiniz. Ben çok dağınık bir insanım ve hani aslında kendime güzel hedefler koyuyorum. İşte bugün şu tezime çalışayım, yarın veya bu akşam yine Not Included dersime çalışayım falan. Kafamda planlıyorum. Şunu şunu yapmam en fazla üç saatim alır. Bugün zaten yeni bir gün, o kadar uzun saatlerim var falan. İşte bir saat yürüyüşe çıksam gibi. Ama tabii ki ben plansız, dağınık bir insan olarak <laughs> mutlaka kendime asıl işimden başka yapacak bir şeyler buluyorum. Ve mutlaka hedefini koyduğum şeyi yapamıyor olarak saat gece on ikiyi falan ediyorum. Sonra diyorum ki bari hani şu hedefim vardı, ona biraz yaklaşayım falan. Gecenin on ikisinde başlıyorum çalışmaya. Bir bakmışım gece üç olmuş. Ben hala doğru düzgün çalışmamışım. Gitmişim kitap okumuşum falan. Ve kendi kendime şunu düşündüm. Aslında ben ilkokuldan beri düzensiz olmaya, ödevlerini unutmaya, <laughs> ders çalışmamaya eğilimli bir insanım. Hani çalıştığım zaman da bu düzensizliğin içerisinde bir şekilde çalışmayı başarmışım. Şey gibi, üniversite sınavına çalışırken benim e, sloganım gibi bir şey olmuş. Taktik maktik yok diye. Hani o an önüme ne geldi? Matematik test kitabı. Zart çözüyorum falan hani. <laughs> Test çözeceğim, şu konuyu hatırlamıyorum. Ha, zart konu anlatımı çalışıyorum. Hiçbir plan, program, hiçbir şey yok. Hani ben rehberlik hocasına gidiyordum. O bana bir program yazıyordu ama şey olmadığı için, bu arada temel lisede okuduğum için dershane gibiydik ve bir rehberlik hocamız vardı ve bize şu kadar test çözme, bu kadar konu çalışma gibi hedefler gittiğimiz zaman koyabiliyordu. Bana hedef koyuyordu ama yani koyduğu hedefleri kesinlikle hedefi yapmak amacıyla yapmıyordum. Gidiyordum ve o an önüme test kitabı denk gelmiş deyip onu yapıyordum. Hani adam da bana direkt şu gün bunu yapacaksın, bugün şunu yapacaksın gibi bir hedef koymadığı için uyması çok kolay oluyordu. Hani haftalık ulaşmam gereken hedefler oluyordu. Günlük şunu yapacaksın, bugün şu, şu gün öbürü değil yani. Bir de adamla biz anlaşmıştık. Ben hani matematikten başka hiçbir dersi sevmediğim için sayısalda. <laughs> Bana matematik dışındaki derslerin hedefini az koyuyordu. Hani benim de konfor alanımda matematik olduğu için zart diye kendimi matematik çalışıyor buluyordu. Bunun ne alakası var? Bunun şöyle bir alakası var. Ben en başından beri alıştığım şeye kendimi sürüklüyorum aslında. Bunu fark ettim. Yani şu anda benim düzenli ders çalışmamamın sebebi aslında şey değil, çalışamıyor olmam, benim düzensiz olmam değil tam olarak. Benim düzensiz olmayı alışkanlık haline getirmiş olmam. Ne farkı var? Şu farkı var. En başından beri uyguladığım bir patern var ve onu değiştiremiyorum. Şimdi bunun fideizmle ne alakası var? Bunun şöyle bir alakası var. Geçenlerde e, Kierkegaard hakkında bir videoya denk geldim. <laughs> Dedim ki açayım izleyeyim bari, neymiş ne değilmiş. Şeyi anlatıyor işte, çocukluğunda hani adamın babasının ne kadar dindar olduğu, ne kadar şiddet uyguladığı, ne kadar Ebek gübek bir hayat yaşadığını falan anlatıyor. Ve sonra da şeyi görüyorum. Hani o videodan dolayı böyle görüyorum. Ama şu anda tam olarak sebebini anlatamayabilirim. <laughs> Şeyi görüyorum, adamın bir şekilde içten içe hani dine inanmayı devam ettirişinde de, fideizminde de, felsefi duruşunda da belki çileciliği veya nasıl söyleyeyim o geçmişteki o <laughs> melankoliyi devam ettirecek. Evet, çilecilik değil. Melankoliyi devam ettirecek şekilde davranıyor olduğunu gördüm. Yani ne gibi bir örnek verebilirim ki buna? Neyse, bu görüşümden bağımsız olarak daha önce Kierkegaard hakkında ve fideizm hakkında okuduklarımı hatırladım. Hatta o zaman o zaman Ankara İlahiyat'a yeni gelmiştim. Sürekli derslerimiz boş geçiyordu. <laughs> Çünkü ilk haftalar çok erken bitiyordu dersler veya hoca gelmiyordu direkt. Ben de ODTÜ daha başlamadığı için gidiyordum, hani oturup oradaki kütüphaneden fideizmle ilgili bulduğum kitabı okuyordum. Bulduğum boşluklarda. Ve şeyi görmüştüm. Orada Kierkegaard'ın da fikri buydu. Bazı fideistlerin de fikri buydu. Hani Tanrı'ya daha duygusal sebeplerle veya daha tutkulu bir şekilde bağlı olmak, herhangi bir kanıt aramamaktan ötesi artık bir şeylerini riske ederek Tanrı'ya inanmak falan bana şey gibi gelmişti. Bu insanların bir dramaya ihtiyacı var. Hani olur ya, ergensindir, hayatın çok düz gidiyordur aslında, hiçbir problemin yoktur ailede. Hani rahat battı <laughs> diyebileceğimiz insan tipleri olur ya. <laughs> Ve sonra giderler hiçbir problemleri yokken kendilerine saçma sapan bir ilişki yaparlar. Ve artık problemleri vardır. Sürekli işte kızsa erkek arkadaşıyla sürekli kavga ediyordur veya erkekse kız arkadaşından sürekli trip yiyordur. Çünkü aslında bu kişinin e, bir patörnü var. Hani acı çekmek patörnü olabilir veya trip yemek patörnü olabilir. <laughs> Ve o patörnü gerçekleştirecek şeyi ararsın sürekli. Hani şey gibi işte benim şu anda hiçbir engelim olmamasına rağmen ders çalışamamam gibi. Niye? Çünkü ilkokuldan beri ben ders çalışamayan bir insanım ve bu, bu bir patörn oldu. Kendimi burada buluyorum sürekli. Hani bunun gibi bir şey gibi geliyordu bana fideizm. Şunu demek istiyorum. Aslında çektiğimiz acılar var veya acı çekmeye zaten meyilliyiz. Ve bazen aslında bu çek, acı çekme isteğimizi Tanrı inancımızla justify ediyoruz gibi. Ben de bu böyle olmuyor. Çünkü benim Tanrı inancım acı üzerine kurulu bir inanç değil. Daha çok benim Tanrı inancım şey gibi. Bütün o belirsizliklerin içerisinde orada sağlam durabilen ilahi güç gibi. <laughs> Şey demek istemiyorum. Ben bir absürdistim ve hayatta hiçbir amaç yok ve Tanrı var demek ki artık güvendeyiz gibi bir şey demek istemiyorum. Çünkü birincisi ben tam olarak bir absürdist değilim. Belki partial olarak öyle olabilirim. İkincisi Tanrı direkt bizim güven alanımız değil. Ama bir yandan da düşünüyorum, İslam inancının bana sunduğu Tanrı gerçekten de şey yani benim o zavallı hayatımdaki küçük debelenmelerimi, debelenmelerimi Orada takdir edebilecek bir ilahi gücün olması gibi bir konsept. <laughs> Yani nasıl söylenebilir ki? Şey değil yani, felsefi sorularıma çözüm bulmak değil amacı aslında. Hayatta bir amaç aramak da değil. Veya belki öyleymiştir ama artık bu hayatta amaç arama kısmı silikleşmeye başlamıştır benim dünyamda. Çünkü yavaş yavaş kendisine dinsiz Müslümanlık dediğim bir tür <laughs> yeni inanma, inanma biçimi çıkarmaya başladım kendi içimde. Ve onu yaptıkça da hayattaki boşluğum, ertelemeciliğim artıyor, onu fark ediyorum. <laughs> Tam olarak nereye gidiyorum bilmiyorum. Yavaş yavaş bu dini inancım olmak zorunda fikrinin köreldiği bir yere gidiyorum. Ama hala inancım olmaya devam ediyor. İlginç bir durumdayım yani. <laughs> Ne diyordum? Yani orada benim gibi küçük, değersiz bir varlığın <laughs> ufacık hareketlerine ve bocalamalarına değer veren bir tanrı olması fikri galiba benim e, bir şekilde inanmamı daha konfor alanım kılan şey. <laughs> Öyle söyleyeyim. Kendi kendime zart diye şunu sordum birkaç gün önce. Acaba biz bir acıyı çekmek istiyoruz veya biz kendimize acı vermek istiyoruz veya biz bir drama yaşamak istiyoruz veya biz bir melankolinin içindeyiz ve bunu Tanrı inancımızla mı justify ediyoruz? Yani aslında kendimizdeki problemleri Tanrımıza atfederek, hani derler ya herkesin Tanrısı kendine benzer. Böyle bir Tanrı inşa ederek mi kendimizi o konfor alanımızda bulmaya çalışıyoruz? Yani fideizm bir anlamda böyle bir şey mi? Çünkü benim kendi fideizmim tam olarak böyle değil açıkçası. <laughs> Fideist biri olarak tam olarak bir öz eleştiri yapamayacağım bu anlamda ama kendi fideizmim şöyle bir şey. Bir sürü ortaya karışık konsept var bildiğim. İşte felsefi bir konsept olabilir, kendi uydurduğum konsept olabilir, dinsiz teizm diye benim uydurduğum bir konsept olabilir, dinsiz <laughs> Müslümanlık diye yine benim uydurduğum konsept olabilir. Çeşitli çeşitli konseptler var kafamda ve içlerinden gördüğüm realiteye de benim sezgilerime de en uygun olanı zart diye bu şimdiki İslam anlayışım çıktı. Yani bunu özellikle kanıtlamadım ve kanıtlayabileceğimi hiç düşünmüyorum. Kanıtlayamayacağımdan emin gibi bir şeyim. Çünkü kafamdaki diğer konseptlerin de kendi içinde tutarlı olduğundan emin gibiyim. Yani mantıksal anlamda mecbur yani benim fideist olmam. <laughs> Ben öyle düşünüyorum. Bir yandan çok ilginç Tanrı justification'ları, İslam justification'ları okudum. Bilhassa Maturidi harika bir insandır. Şu an görmüyorsunuz ama elimle kalp yapıyorum. <laughs> Maturidi'nin pek çok yaptığı işe hayran kalmakla beraber ve mantıkçı yönüne hala takdirle bakıyor olmakla beraber yok ya, olmadı yani. Ben şey olamadım, bu Tanrı kanıtlanabilir bir şeydir veya justify edilebilir bir şeydir veya delillendirilebilir bir şeydir ve işte şu şu sebepten Tanrı'ya inanıyorum insanı olamadım. Yapacak bir şey yok yani. Ben bu çabayı sanırım lisedeyken bırakmıştım zaten de. <laughs> Sonuç olarak hani benim tam oturmasını beklediğim şekilde oturan İslam olduğu için buradayım. Bu oturmanın sebebi benim geçmişim miydi? Bir şekilde sağdan soldan gördüklerim miydi? Bu anlamda toplumsal bir şartlanma yaşadım mı? Bundan emin değilim. Çünkü her ne kadar ailemde aman aman bir dindarlık olmasa da, kimse hani bana kalk namaz kıl demiyor olsa da bir şekilde Müslümanlığı gördüm. Hani çok mantıklı Müslümanlıklar da gördüm. Hani akıl alır anlamında söylüyorum. Bu bildiğimiz lojik anlamında söylemiyorum. Çok akıl alır Müslümanlıklar da gördüm. Çok bu nedir ya böyle şey mi olur Müslümanlıklar da gördüm. Ve yani bir şekilde kafamda şey oturdu benim. Hani şu anda çok saçma gelen bir konsept bile veya çok bu, buna inanılır mı diyebileceğim bir hadis bile aslında içten içe sen onu düşündüğün zaman kafana oturabilecek bir şeydir gibi bir konsept benim kafamda oturdu. Buna yapacak bir şey yok. Hani gerçekten açıyorum, bakıyorum ve hani kendimi kandırmamak için çaba sarf ederek bu şöyle anlaşılabilir mi, bu böyle anlaşılabilir mi ve anlaşılıyor gibi geliyor bana. <laughs> Yani bir şekilde onun kafama uyan veya kafamdaki o konsepte uyan bir ne denir, hali mevcut ve zorlama değil. Zorlama olmaması benim için çok önemli. Kendimi kandırmadan Müslüman olabildiğimi düşünüyorum ama hala bu benim sorguladığım, üzerine düşündüğüm bir şey. Yani ben bunu toplumsal bir önyargı olarak mı edindim de kafamdaki konsepte İslam tam olarak örtüştü? Yoksa ben toplumsal o önyargılarımı sürekli yıka yıka mı bu hale geldim? Çünkü o da olabilir. Bir ihtimal var. Çünkü kendi zihnimde de çok çeşitli değişimler yaşadım. Dünyaya bakış açımda da, dini görüşümde de çok değişiklikler oldu. Dünyaya bakış açımda da, dini görüşümde de değişiklikler oldu. Evet, doğrusu bu. <laughs> Bağlaşıklık hatası yaptığım zaman kendime uyuz oluyorum. Demem o ki, gerçekten de bazen fideizm bizim konfor alanımıza kaçtığımız yer olabilir. Ve bu anlamda oturdum ve şeyi düşündüm. Hani tamam, benim kendi fideizmim belki bu şekilde değildir. Ama gerçekten de bir hayatımda düzensizlik var. Edinilmiş bir düzensizlik kendi adıma bu sefer. Ben bunları izomorfik olarak görüyorum. Fideist birinin acı çekmeyi veya tutkuyu isteyerek Tanrı'yı kanıtlamadan bulması ve o sayede bir dini inanç geliştirmesiyle benim her zamanki dağınıklığımı sürekli sürdürüyor olmam benim kafamda izomorfik şeyler. <laughs> Bu yüzden kendi tarafımdan bahsederek devam edeyim. Benim sürekli dağınık olmam benim kendi bu zamana kadar alıştığım şeydi ve ben bundan çıkamadığım için mi sürekli çevreye suç atıyorum? İşte İstanbul'a geldim, ders çalışamıyorum veya işte şu şu oldu hayatımda, ders çalışamıyorum veya bu bu oldu, gerildim, ders çalışamıyorum veya şöyle şöyle bir sorun yaşadım çevremde, ders çalışamıyorum gibi. Veya işte bugün çok işim vardı, şu dersime çalışamadım, onun yerine bu dersimi çalıştım. Bu tamamen benim o paternümün devam etmesini kendim sağlıyor olmam ve kendimi kandırıyor olmam mı diye düşünüyorum bu aralar.
Ve gerçekten öyle aslında. Yani ben o paternü devam ettiriyorum. Bu sağlıklı bir şey değil ama bir şekilde devam ettiriyorum. Mesela şey oluyor bu sefer. Dersten başka okuyacak bir kitap bulamamışsın. Yapacak bir şey bulamamışsın. Açıyorum YouTube'a. Ya anasını satayım. O kadar çok YouTube videosu izledim ki takip ettiğim YouTube kanallarından gelen bir bildirim bile kalmadı bir ara. Hala da gidip takip etmediğim kanalları izliyorum falan. Böyle bir şey olamaz. Bu olmamalı yani. <laughs> Çünkü ben demek ki o bir şeyleri başaramamaya veya koyduğum hedefi yerine getirememeye alışmışım. Hani oradan gelen bir başarısızlık hissini belki özümsemişim. Onu işte bırakmam gerekiyor. Bu yüzden Fideizm'de de şu az önceki ilişkilendirmeyi yaptım ya, hani sen aslında orada bir drama yaşamaya alışmışsın, bir melankoliye alışmışsın veya bir şeyleri sürekli riske etmeye alışmışsın. Ve Tanrı'yı da bu şekilde bir araç olarak, dini de bu alışkanlığı devam ettirmenin bir yolu olarak kullanıyor olabilir misin? Bunu bir fideist öz eleştiri olarak, yani tam olarak kendime değil ama ekole bir öz eleştiri olarak sunmak istedim. Herkese açık bir şekilde. Bu yüzden bu kaydı aldım. Bu arada tabii ki fideizm tamamen bir insanın e, ne denir ya? <laughs> Kanıt aramadan ve kendi şüpheciliğinin içerisinde kanıt aramaktan vazgeçmiş olmasından doğan bir durum olduğundan dolayı aslında her fideistin kendi fideizmi var bence. Yani daha önce şey demiştim, Maria kitap eleştirmesi, eleştirmesinin, <laughs> eleştirisinin sonunda sen o kişi olarak inanamadığın için o kişinin dini veya bir ayeti nasıl yorumladığına karışamazsın, sana bok yemek düşer demiştim ya. Burada da durum aynı yani. Ben bir fideist olarak tabii ki de o fideist ekoldeki diğer insanların veya özelde Kierkegaard'ın nasıl bir fideizmi ne şekilde benimsediğini bizzat deneyimlemediğim için, yani direkt o olmadığım için buradan dışarıdan ahkam kesmemin hiçbir anlamı yok. Ben sadece dışarıdan gördüğüm şeye dayanarak bir yorum yapmak ve böyle bir yaklaşım, bir eleştiri getirmek istedim. Çünkü açıkçası ben biraz da matematikçi olmanın doğasında var sanırım. Kendi içinde bulunduğun durumu veya görüşü veya halihazırda kabul ettiğin aksiyonları sürekli düşünüp onunla örtüşüyor mu, şununla oluyor mu diye tartıp gerektiğinde çelişkiyle bir şeyleri ispatlamak zorundasın ya. En başından beri edindiğimiz şey bu, yeti bu bizim. Hani sürekli bununla bu oluyor mu, şununla şu oluyor mu, buradan çelişki çıkıyor mu, yok çıkmadı, kanıtlayamadım ya falan hani. <laughs> En başından beri bunu edindiğimiz için ben artık bütün hayatıma bu şekilde bakıyorum. Kendi inandığım dini de benzeri şekilde eleştiriyorum. Kendi fideizmimi de eleştiriyorum. Ki bu sefer kendiminkini eleştiremedim gerçi ama hani fideizmi eleştirmiş oldum bu sefer.
Benim kafamda her zaman şey beraber gider, yani argüman karşı argüman hep bir aradadır. Kendim bir argüman üretip sonra onu kendim çürütüp sonra bir tane daha argüman üretip tekrar kendi argümanımı güçlendirip bir daha çürütüp böyle bir döngü var benim kafamda. O yüzden bunu yapacak bir şey yok. Bu arada bütün bunları konuşurken zihnimde canlanan bir durumu size aktarmak istiyorum kapatmadan önce. Bayramda tabii ki e, dinsiz misyoneri insanlar da gördüm. <laughs> Biri bana dedi ki <laughs> isim vermemek için elimden geleni yapıyorum veya işte ne durumdaki bir tanıdığım olduğunu, neyim olduğunu belirtmemek için elimden geleni yapıyorum. Çünkü annem bunları benim sansürlememi değil, hatta hiç anlatmamamı istiyor. Ama ben sansürleyerek anlatıyorum. Suratıma baktı ve bana şunu dedi. Bana anlatılan şeyler doğru olmayabilir mi mi? Yanlış olabilir mi? O tür bir şey. Bunu düşün sürekli falan dedi. İçimden diyorum ki bana kimse Müslüman olmayı anlatmadı ki. Yani <laughs> bana kimse yıllardır işte Kur'an oku, namaz kıl demedi veya işte hadis oku demedi veya ilahiyat oku demedi veya hani şu an bir bakıyorum da yani dini eylem olarak veya varsayım olarak yaptığım şeyleri kimse bana dayatmamıştı. Bu arada şunun farkındayım. Ben nasıl ki mezhep değiştirdiğimde, dindar olduğumda falan tepki gördüm. Dinsiz olsam da tepki göreceğim. Çünkü Türk toplumunda benimki gibi random klasik Türk ailesinde şey var. İşte birazcık Türk olsun, biraz Türk milliyetçiliği hafif olsun, biraz hafif işte din olsun ama çok olmasın. Hani namaz kılmasın, arada oruç da tutmayabilir ama Müslüman olsun adı. Böyle bir varsayım vardır ya, toplumsal kod. Ama çok da dindar olmasın, işte kafasını mümkünse örtmesin ama örterse de çok büyük bir örtüyle örtmesin. İşte çok uzun etek giymesin, tamamen siyah örtünmesin falan. Böyle kodlar vardır yani, görünmeyen anlaşmalar vardır. İşte bu yüzden solcu olduğun zaman tepki görürsün. Çünkü hafif sağ Türk toplumunda tutmuş abi. Yani o toplumun kodu bu yani. <laughs> Hafif sağ her zaman iyidir. Hafif milliyetçilik iyidir ama çok abartmaman lazım. Mesela o ülkücü bıyığı bırakan insan o olman sıkıntı olabilir mesela. İşte bu tür kodlar vardır. Ve onları çiğnersen tepki görürsün. İşte nasıl ki ben lisede Zebur okuduğumda annemden tepki gördüm. Şimdi de işte kafamı örttüğümde yine annemden tepki görüp, bu arada anne merak etme onlar geçti. <laughs> Hani affetmediğim şeyler değil. Kafama takmıyorum yani yaptıklarını. <laughs> Onu söylemek istedim. Ya toplumda bu var yani. Şimdi ben biliyorum nasıl dindar olduğumda tepki görüyorum. Dinsiz olsam tamamen onda da tepki göreceğim. Bunun farkındayım. Dinsizler çok rahat yaşıyor demek istemiyorum.
Ama kabul edelim. <laughs> Benim hayatımda gördüğüm tepkilerin çoğu kendim olmanın bana yedirilememesi sonucu oluşan tepkiler ve bütün bu fideizmle ilgili kaydı alırken hani acaba biz Tanrı'yı konfor alanımızı sürdürmek için bir araç olarak mı kullanıyoruz fideistler olarak sorusunu sorarken gözümün önüne o kişi geldi ve şunu düşündüm. Bana anlatılanlar doğru olabilir mi sorusunun ne kadar boşta kaldığını. Çünkü kimse bana fideist olmayı anlatmadı. Kimse bana fideist olmamı da öğütlemedi. Elim çarptı. <laughs> Kimse bana fideist olmamı öğütlemediği gibi üzerine bir de fideist olmamamı da öğütleyen insanlara rastladım. Veya fideizmi güçsüzlükmüş gibi gösteren insanlara da rastladım. Şimdi kendin bir fideist olup gidip kendi ekolünü bu şekilde eleştirirsen veya kendin bir Müslüman olup acaba ben toplumsal önyargılardan dolayı mı bu şekilde oldum ve bu yüzden bu şekilde olduğum için dini bu şekilde mi kabul ediyorum sorusunu kendine sorabiliyorsan aslında bu zaten kendinin bana anlatılanlar diye bir şeyin artık pek de var olmadığını, onun daha çok bir gaz ve toz bulutuna dönüşmeye başladığını gösteriyor. Bu anlamda kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü yaşadığım hayat her ne kadar bir şekilde sorunsallar, karmaşalar ve bir onu görüp bir öbürünü yaşamak, bir oradan bir öbüründen dayak yemek şeklinde olsa da bu bana kendimi getirdi. Yani kendim olabildiğimi anlıyorum böyle zamanlarda. Şeyi de hissediyorum tabii. Ben ben olmasaydım bana bu kadar tepki <laughs> gösterilmez diye de çok hissediyorum. Ama ben olmaktan da o kadar memnunum ki artık ben olmasaydım diyesim çok kalmadı. <laughs> Bu bilgiyle ne yaparsınız bilmiyorum. Bu aralar egom biraz yükseliyor yani, onu söylemek istedim. <laughs> Özetle fideizme bu şekilde bir eleştiri getirmek istedim. Ama direkt fideizme düşmeyecek tabii bu yaptığım eleştiri. Dediğim gibi çünkü ne kadar fideist insan varsa o kadar farklı fideizm var özünde. Çünkü fideizm aslında şey demek. Ben bu inandığım dini, Tanrı'yı kanıtlamaktan ümidimi kesmiş <laughs> durumdayım. Ve bu yüzden kanıtlamadan inanmaya karar verdim. Bu, bu demek aslında. <laughs> Ve bu umudunu kesmenin de, kanıtlamadan inanmanın da zilyon türlü yolu olabilir. İsterseniz şey diyebilirsiniz. Ben ne kadar çok şeyi riske edersem o kadar iyidir, ebek gübek de diyebilirsiniz. Veya kardeşim böyle drama olur mu? Hani riske etmek o kadar iyi bir şey olsa hiç Tanrı'ya inanmazsın. Bütün dinlere, bütün dinleri riske edersin de diyebilirsiniz. Ve başka bir tür fideizm de geliştire, geliştirebilirsiniz. <laughs> O tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Bu anlamda dediğim gibi zilyon türlü fideizm var ve benim yaptığım eleştiri bütün fideizme düşmeyecek ama bazılarına da denk gelecek. Öyle yani bir öz eleştiri olsun istedim kanalda. Dediğim gibi tam olarak öz olmadı ama <laughs> O zaman size kendinizi kandırmadığınız bir hayat temenni ediyorum. Çünkü bunu edinmek çok zor. Yani bir insanın kendini kandırmasından kurtulması gerçekten çok zor bir şey. Kendim de bunu ne kadar yapabildiğimden hala emin olamıyorum.